Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mor Kafa ile birlikte tek hesaplaşmadan başlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Like, yorum, abone atmayan bunlar e, lütfen videomu izlemesin. Çünkü ben artık emeklerimin karşılığını bulmaya başladım. Ve kanser tayfa dediğim izleyip eğlenip işte etkileşime geçip hiçbir şey yapmayan arkadaşlardan kitlem olsun istemiyorum diyeyim. Şimdi bu bize birazcık sert dalıyor. Abi beni birazcık sal. Seninle ilgileneceğim. Aha, çıkacaksın oradan. Belki de çıktın diyecektim. Çıkmış. Şimdi benim birinci olmam lazım. O yüzden gereksizlerle çok muhatap olmayacağım. Onlar zaten muhatap olacağım seviyeye geldiğimde önüme çıkacaklar. Bak. Mesela bunu aldık hemen. Canı düşüktü, faydalandık. Şimdi oradaki dayı orada pusuyor büyük ihtimal. Abi o ölmemiş. Ben keşke bilseydim onu alırdım. Neyse şimdi şuraya korkarak giriyorum. Baktım bir sıkıntı yok. İki tane de rakibim var. Bakalım. Abi ortalığa çıkayım mı? Çıkayım hadi. Aha biri orada. Aha biraz güzel vurduk. Vur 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 vur. Vur vur. Evet, hesaplaşmaya girdik. Ayı kardeş sen bir git. Bak burada benim canım da az. Evet be. İşte bu be. Güzel bak, orada pusmam güzel bir hareketti. İstem dışı da olsa güzeldi. Birinciliğimizi olduk. Tek attım. Hiç şaşmadı. Evet şimdi abone olun, like atın, yorum atın. Videolarımın e, büyümesine katkı sağlamak isterseniz de bol bol yorum, yorum yapın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.